Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash of Clans oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün farklı bir saldırıyla karşınızdayım. Enteresan bir saldırıyla karşınızdayım. Bunu bana yorumlarda en sonki tek tabanca serisinin altına bekliyorum yine yorumlarınızı. Red Rocky diye bir arkadaş yazmış. Red Rocky midir? Red Rocky midir? İşte bir şeydir. Neyse artık doğrusu cadı ve iskelet büyüsü yazmış arkadaşlar. Bu sefer büyümüz de tek tabanca serisi altına girecek açıkçası. Full cadı ve 4 tane de iskelet, hatta 5 tane iskelet büyüsü kullanacağım. Bu arada videonun başında da diyeceksiniz kafana ne oldu? Sen kafanda ne var falan diyeceksiniz. Kafamda farklı düşünceler var arkadaşlar.
Ne koydun lan kafana?
Şapka taktım.
Saçımı yapamadım. Yıkayamadım daha doğrusu. Su yoktu evde. Ben onsuz da çıkmam yani. Saçımı yıkamadan, düzenlemeden de çıkmam arkadaşlar videoya. Lan da böyle bir şey yaptım. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Güzel mi kötü mü? Yorumlarınızı yazarsınız. Arada bu şekilde olsun mu? Şimdilik Ahmet'e ben demiştim şey yap diye ama Ahmet'e saldırmış bir tanesi. Evet, Ahmet'in köyüne saldırıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi ordum bu şekilde zaten. Saldıra bastım. Girdim bakalım. Ahmet yine savaş düzeni attı. Ulan Ahmet. Ulan Ahmet. Şimdi pek bir şey beklemiyorum saldırıdan arkadaşlar. Devamında da zaten normal köye de saldıracağız. Pek bir beklentim yok açıkçası. Bu arada bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel beğeni de bekliyorum sizden. Clash of Clans'lara. Şimdi nereden saldırsak? Şurada büyücü kuleleri falan var. Klan kalesi var. Klan kalesinde inşallah bir şey yoktur Ahmet. Ahmet. Şuradan saldıracağım. Lan cadıma vurdu bir tanesi orada bak. Kral kraliçe de kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü siz diyorsunuz kullan diye. Tek tabanca ama yine de kullan diyorsunuz. Lan bırakamadım bir türlü. Şurada bir öfke kullanabiliriz. Şurada bir öfke. Ve arkasında da bir tane şifa kullanabiliriz arkadaşlar. Şuraya iskelet büyülerini sallayacağım. İlk defa kullanıyorum iskelet büyüsünü. Çok heyecanlıyım şu anda. Gerçekten. Pek de bir şey yaradı mı bilmiyorum ki. Kral oldular lan. Bunlar hep iskelet büyüsünün iskeletleri ha. Güzel güzel. Fena değil. Tamam, ilerliyorlar. Sağlı sollu. Oğlum niye çadırlarıma vuruyorsun? Top. Top. Fena değil ha. Vallahi fena değil. Şuraya da zehir atacağım öylesine. Aa neyse tamam. Bir anda başka bir şey düşündüm de. O an bir şey düşünüyordum yani. Kral kraliçem de merkezde arkadaşlar. Vallahi iyi gitti sanki he. Ne diyorsunuz? Sanki iyiydi bence yani. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ana kraliçem ölmüş lan. XY ona odaklanmış ya galiba. Hiç ona da dikkat etmem. Eminim kanser oldunuz lan. Kraliçe ölüyor, bas sana yeteneğini falan filan da görmedim arkadaşlar. Vallahi görmedim. Billahi görmedim yani. Tamam.
Dal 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 dal. İyi ilerledik. İyi aldık. Güzel yüzde aldık. Ya full bir köyden bahsediyoruz arkadaşlar. Ahmet'in köyü full bir köy yani. Öyle boru değil. Onu söyleyeyim yani. Yine de güzel aldık bence. Ne kadar değişik oldum ya. Vallahi billahi. Kafam yok gibi hissediyorum şu anda. Tamam. %65 aldık. Gayet güzel. Normal savaşa girelim şimdi. Ahmet'e teşekkür ediyorum buradan. Sağ olsun var olsun. Hemen girelim. Askerler dua attı zaten. Sağ olsun. Her daim yanımızda. Eyvallah Ahmet. Devam et. <laughs> Bas bas bas. Bir yandan ganimete toplamak istiyorum. Bu arada köy nasıl onunla ilgili videolar niye bir gelmiyor onu da açıklayayım. Sürelerin bitmesini bekliyorum. Hepsi 7-8 günlüktü. Onların bitmesini bekliyorum. Onlar bitince yeni birimleri basacağız. Yeni cehennem kulesi falandır filandır. Onları bekliyorum kısacası. Bunlar tekli mi? Aynen, bu cehennem kuleleri tekli. Bu köye deneyebiliriz arkadaşlar. Şimdi havam var orada. Abi bak şöyle bir şey yapacağım. Farklı bir taktik deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım uyacak mı? Mezarlık büyüsü var arkadaşlar şu halde. Mezarlık daha doğrusu. Onu buna uyarlamaya çalışacağım. Şimdi ama onun öncesinde şu büyücü kulesinin dikkatini çekmem lazım. Kralı kullanırsam. Arkasından tabii bir yandan cadılar da şey yapalım. Aynen. Bak şimdi ne yapacağım? Şu havanı bunlarla almaya çalışacağım arkadaşlar. Vallahi başardım. Kral yeteneğini basalım. Kraliçe yollayalım. Cadılar da sal. Oha, kraliçeyi de aldılar. Abi güzel bir saldırı yaptık ya. Ciddi diyorum. Güzel taktik uyguladık. Kralım nerelere gitti? Oo, klan kalesi çıkıyor. Klan kalesi geliyor. Klan kalesi. Of. Abi tek atmadı. Şifa bas. Ölmesin cadılarım. Abi D bomba şifa cadıma tek atmadı. Çok heyecanlandım be ya. Şurada da bir tane öfke kullanalım. Vallahi tek atmadı. Çok iyi be. Cehennem kuleleri tekli. Bundan dolayı yine tek atmadı. Abi bu sen kaç bu sen seviyeleri lan? Abi bayağı iyiydi ya, iyiydik ya. Bir de bir yandan da ben bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Niye böyle oluyorum? Anlayamıyorum. Vallahi dev bombalara denk geldik iki kez. İkisinde de yetmedi cadılarıma. Sevindirici bir olay. Kara iksirini de aldık, güzel. Bir yandan kara iksiri de yığmış olalım çünkü bu saldırı bayağı maliyetli bir saldırı. Full kara iksir saldırısı bu. O yüzden kara iksir almamız güzel oluyor. Yalnız hala ilerliyoruz. De %100 sanmıyorum arkadaşlar. Çok zor ya. Kraliçe yeteneğini bu sefer basacağım. Unutmayacağım. Of, bombacı ne yaptın be ya? Bombacı canımıza okudu ya.
Bizi bitiren bombacı oldu arkadaşlar bu saldırıda. Onu söyleyeyim de. Olsun, %70 aldık. Köy binasını alamadık ama önemli değil tabii ki. Vallahi güzeldi ya. Yani ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ben bu kadar beklemiyordum yani. Bonus da almışız. Şimdi geldi mi ordumuz? Klan Kalesi'ne isteyeceğim. Cadı ve iskelet büyüsü. Ahmet de bas diye söylemiştim ama bakalım basmış mı? Atar zaten o bastıysa. Aynen, Ahmet yolladı arkadaşlar. Şimdi hemen bir tane can saldırı yapalım. Arkasından yine bir tane de yapar mıyız bilmiyorum ama 8 diyeceğim ben. Çıkarsın, çıksın o bir yandan. Yapar mıyız yapmaz mıyız belli olmaz. Dur hatta bir tane daha Ahmet'e saldırı yapalım ya. Aynen, bir tane daha Ahmet'e saldırı yapalım. Farklı düzen atsın bu sefer eğer atabiliyorsa. Yolla Ahmet. Farklı düzen atayım diye yazmış zaten o. Arkadaşlar sadece şey diyorum. Ne yolluyorsunuz ya? Ben devamını doldurun demedim ki. Aa, kral kral. Ya abi şu olaydan nefret ediyorum seni Supercell. Allah belanı versin ya. Ya bunu dedim artık yani. Ya lanet olsun abi ya. Ordum arkada yetişiyor. Bunlar yok abi, ben ne yapacağım? Arkadaşlar kral kraliçem çıksın, geliyorum. Evet arkadaşlar, kral kraliçe geldi sonunda. Yani daha neyse bir şey demiyorum. Ahmet'in köyüne sağlam farklı bir düzen yollayacağım demiştim. Bakalım ne yollamış. Kullandığı düzeni yollamış, tamamdır. Denemiş dolalım. Zaten artistik yapıyordu düzenli iyi düzenli. Bakayım ne yapacağım. Ahmet Bey. Ahmet. Şimdi abi aynı şekilde taktiği uygulamak istiyorum ben. Şuraya kral mı yollayacağım ve şuraya iki tane atacağım bu sefer. Hepsini yollamayacağım arkadaşlar. İki tane yeterli olacaktır oraya diye düşünüyorum. Bakalım artık. Şöyle arkadan da bunu bir tane öfke yollayacağım. Kraliçemi yolladım. Kral yeteneğini bastım. Şurada bir şifa kullanacağım çünkü büyücü kulesi canımızı yakabilir. Daha sonrasında da Ahmet'in kraliçesine şurada şeyler yolluyorum. İskeletler. Klan kalesindeki iskeleti de yolladım. Kendi silahıyla vurdum onu. De hiçbir alta yaramadı lan. Oha, telefon kastı. Sakin. Tabi 18 dakikadır kayıtlı olduğum için hani artık telefon dedi Allah belanı versin Supercell dedi ve kasmaya başladı. Abi ah basamadım yine. Niye bağırıyorsun? <laughs> Birkaçınız dedi bunu. Ama harbiden bir anlık refleksi bağırmak zorunda kaldım. Üzmeyin beni. Abi lanet olmasın ya. Kraliçe yeteneğini hep unutuyorum. Ama abi harbi bu cadılar güzel askerler. Allah'ı var güzel askerler. Yani Allah'ı var güzel askerler. Güzel askerler. Güzel askerler.
%60'a kadar çıktık. Devam mı? Tamam mı? Yoksa hiperdozda ne oluyor lan? Hadi lan. Yapın artık bir şeyler. İlerleme kat edin. Bak orada. Ya abi niye vuruyorsun benim cadılarıma? Tesla. Edison'a seni şikayet edeceğim. Bildiğiniz gibi Tesla ile Edison arasında ufak bir sıkıntı var. Bilenleriniz var mı bilmiyorum. Araştırıp bulabilirsiniz. Köy binasını alacak mıyız? Ahmet köyün patates. Patates. Ahmet. Patates Ahmet. Abi köyün patates. <laughs> Beni mahvedecek Ahmet yalnız. Arkadaşlar ama harbiden köyün kötü. Ahmet kusura bakma abi. Sadece cadılarla bu kadar aldım. Ben buraya ciddi bir saldırı yapsam eline veririm Ahmet senin. Ya köyünün. Çok iyi ya. Ahmet'le bir ay dalga geçme itemi kazandım şu anda bu düzen sayesinde. Bu arada bilmeyen için Ahmet benim sınıf arkadaşım arkadaşlar. Klan arkadaşlarım da bilmedikleri vardı zaten. Sınıf arkadaşım bundan olarak bir şekilde söylüyorum. Kendisi benimle bayağı uğraşacak belli. Ben de onunla uğraşacağım tabii karşılık olarak. Bu sekmez. Neyse dur bakalım. <laughs> Son cadı da öldü. 175 aldım. Patates köyüm var Ahmet. Şimdi yine bir tane de can saldırı atalım. Girdim eşleşme. Bula. Bula bula bula. Hep köyümden sonlar geliyor. Ona geçince direkt etki etti arkadaşlar. 9'dan 10'a geçtim. Köy aradım, direkt full onlar gelmeye başladı. Algoritmanı seveyim. Supercell. Geç geç bunu geç geç. Bunu geç geç bunu geç geç. Geç geç bunu geç geç. Bunu da geç. Son köye bakalım. Bir köy bulamadım. Köy bulup geliyorum. Evet arkadaşlar bu köye saldıracağım. 2000 K iksir var. Bundan dolayı saldıracağım. Basit bir köy biraz daha. Bakalım ne olacak. Köy lan niye dışarı koydun lan? Yıl olmuş 2018. Abi şuradaki D bomba. Bunlar D bombayı tetikliyor muydu arkadaşlar? Tetiklemiyor mu? Deneyeceğim. Tetiklemiyor galiba. Eğer tetiklemiyorsa böyle büyü lanet olsun. Yok lan tetikliyor galiba. Dur. Şöyle saldıralım. Büyücü kulesini alacağım ya. Hazır krala odaklanmışken. Al o büyücü kulesini ha. Şurada bir şifa kral yeteneğini bastım. İki tane de kral şeyim var. Cadım var klan kalemde. Onları da yolladım. Hemen girer girmez bir tane girer girmez yolladım. Anahtar yolla. Her şeyi yolla. Her şeyi yolla abi. Sal gitsin.
Sal gitsin. O anlamda değil. Sal gitsin. Neyse. Evet. Sakin. Relax. Bugün niyeyse böyle bir enerjim var arkadaşlar. Enerji hissediyorum kendimi. Bundan dolayı umarım size de geçiyordur o enerji. Tamam. İlerliyorlar. İlerliyorlardı. Arkasından geliyorlardı. Aa, vurun abi. Cadılama vurma. Büyücü kulesi. Allah seni alsın. Allah seni alsın. Niye vuruyorsun kral? Dur kraliçemi bu sefer kaçırmayacağım. Bugün sanırım enerjik olmamın bir sebebi de arkadaşlar mikrofon sipariş verdim. İnşallah AliExpress'ten verdim. Düşünün. O kadar durumum o şekilde. Oradan sipariş veririm arkadaşlar. Ne kadar gelir? Tahminim bir ay içerisinde gelir. Bakalım. Güzel bir mikrofon olduğuna inanıyorum. Biraz araştırdım. Baktım yani fiyat performans bir şey almak istedim arkadaşlar. Geldiği zaman zaten belki onunla ilgili video çekerim. Eğer isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çekeyim onunla ilgili videoda. Dediğim gibi yazarsınız yorumlara ama ben pek düşünmüyorum. Bakalım yine de. Zaten o zaman da söylerim geldiği zaman. Farkı hissedersiniz zaten direkt. Emin olun buna. Tamam, güzel. İhtiyacım vardı arkadaşlar. Mikrofona gerçekten ihtiyacım vardı. Bundan dolayı almam gerekiyordu. İnşallah bir aksilik çıkmazsa gelecek. Dediğim gibi bugün biraz da ondan dolayı enerjim olabilir. Mutluluktan. Neyse buradan da güzel bir yüzde aldık. %86 kare için tamamını aldık. Bu sevindirici bir durum. Bu arada ben bu kupayı istemeden çıktım arkadaşlar. Savunmadan çıktım. Köy düzenini soranlar vesaire oluyordu. Şuradan göstereyim. Tabi bunlar çok ciddi sallar değil de zaten çok da bir şey alamamış. Şöyle göstereyim. Bayağı bir şey oldu. Buralarda hep ölü zamanlar, yani oyuna girmediğim zamanlarda dışarıdan toplanan ganimetler bunlar. Bir de altın ve eksini dışarı koyuyordum ya ben. İşte bunu bu şekilde adamlar yollamış. Kara eksilme şimşek atmış. Eski bir şekil bu. Neyse çok uzatmayalım. 26 dakika küsürlük kayıt olmuş, 27 dakikalık neredeyse. Ben bunu bilmem kaç dakikaya indireceğim arkadaşlar. Yani şunu demeye çalışıyorum. 27 dakikalık bir kayıttan 10 dakika vesaire zor çıkıyor. Sonra diyorsunuz niye 10 dakikalık videolar? İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu videonun da öncesi var. Neyse sizler için değer arkadaşlar. Videoyu bir kere beğenirseniz beni mutlu etmiş olursunuz. Başka bir şey olmaz arkadaşlar. Hala abone değilseniz aşağıdaki butona basarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sıradan gel yaparım bunu da yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek. Hoşçakalın.